Hepinize selam dostlar. Bugün Selçuk Bayraktar hakkında ne düşünüyorsunuz diye sorduk. İnsansız hava araçları ve savunma sanayi alanındaki çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz dedik. Umarım beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler dilerim. Selçuk Bayraktar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi kardeşim, gelecekteki Cumhurbaşkanımız gibi görünüyor. Açıklamalara göre ben istemem ama diyor. Bence olacak. Bu zaten aileden oğula geçen bir şey olacağına göre. Zaten ekonomi desen ekonomi zaten yok. Bir dolar 20 lira. Çalıştığımız 8,5 milyar. Ben 3 milyar kira veriyorum. 3 milyar kira veriyorum. Benim 2 milyar faturalarım geliyor. Geri kalan 3,5 milyarla ben nasıl geçineceğim? Bunu zaten söylesek de boş da biz yine söyleyelim görsünler. Ya artık bizi bu intihar durumuna getirdiler ya. Kendimizi ya öldüreceğiz. Artık gerçekten suyu çıktı. Bu Suriyelilere gelirsek bu Suriyeliler zaten gitsinler ülkelerine artık. Yeter. Misafirlik bu kadar. Misafirlik bir yıl olur, 2 yıl. 10 yıldır buradalar, gitsinler. Burada askerlik yapmazlar. Nargilesini içer. Bizim karımıza kızlarımıza bakarlar. Kaç defa gördüm. Özellikle bu Afganlar karıya kıza bakıyorlar. Video çekiyorlar. Bunlar olmaz. Yapılmayan şeyler. Ama anlatamıyoruz baştakilere. Baştakiler anlatsa artık bizi ya anlayın ya sesimizi duyun. Şu Suriyeliler gitsin. Şu ekonomi düzelsin artık. Düzelebiliyorsa düzelsin. Zaten seçimde yine kazandı, yine kazandı, yine kazandı. 20 yıldır kazanıyor. Şimdi yapıyor, yapıyor da hava savunma sistemini yapıyor, TOK'u yapıyorlar. Bana bir faydası tamam. Milletimize faydası var. Tamam, savaşta kullanıyorsunuz. Şu an TOK'u yapmış. Ben alabiliyor muyum TOK'u? Alamıyorum. Ben alamadığım şeyi niye sevinim? Birileri önünde eğiliyor ya. Camiye gitmezler. Hocanın önünde eğilmeyen TOK'un önünde eğiliyor. Böyle olur mu?
Peki bu süreç nasıl düzelir sizce?
Vallahi bu süreç böyle gidecek. 5 yıl daha böyle gidecek. 5 yıl daha böyle gidecek ama sonumuzu bilmiyorum. Hayırlısı.
Peki bu sorunun başlıca kaynağı ne sizce?
Bence Suriyeliler. Neden? Çünkü ekonomi bak. Onlar olmadan önce bizim kiramız 500 liraydı. Asgari ücret 2300 civarıydı. Bu ondan 3 sene 4 sene sonrası ama yine iyiydi. Ama Suriyeliler geldikçe, Türkiye çoğaldıkça kiralara zam geldi. Şu an bak bir kira 5 milyar. Ben eski kiracıyım 3 milyar. Ben eski kiracıyım diyor 3 milyar. Bana ne diyor? 2 ay sonra diyor ben bunu 5 milyar yapacağım diyor. Yılın da olsun diyor. Ben nasıl vereyim bunu? Şu an bu Mersin içinde 600 bin tane Suriyeli var. 600 bin taneye boşalsa sence kiralar düşer mi?
Düşer değil mi? Ama anlatamıyoruz işte. Anlasalar, göndersinler. Kapıları açmış, şey yapmış bak. Mesela kapıları açmış, giden gitsin diyor. Ama biraz da bizim etkimiz olsa, gönderseniz. Biz artık Türkiye'de Türk gibi yaşasak, ben Kürdüm, Kürt gibi yaşasam mesela. Bu bizim ülkemiz ya. Türk'le Kürdün şeyi ya burası. Çanakkale'de biz beraber kazandık ya bu zaferi. O yüzden böyle bir rahatlasak artık. Benim maaşım bana yetse, bir yardımcı olsalar artık, bir şeye destek olsalar. Zenginler zengin oluyor gittikçe, fakirler daha beter fakir oldu iyicene.
Peki eğitimimiz nasıl sizce? Ülkenin genel durumu, eğitim durumu.
Vallahi ben okumadım. Okuyanları da görüyorum. Benim ailemden suçu olmayanlar FETÖ'den alındı. Suçu yok. FETÖ'den alındı. Boşu boşuna ceza yatıldı. Allah'tan okumamışım. Yoksa demek ki biz de suçlu çıkacağız. FETÖ dediler, aldılar herkesi. Ben bilmiyorum, ben bırakmışım artık ya. Gerçekten her şeye kader diyorum bu saatten sonra. Depremlere de kader diyorum, yangınlara da kader diyorum, ölümlere de kader diyorum. Her şey kader artık.
Yetkililere ne söylemek istersiniz?
Vallahi artık ya ekonomiyi düzeltin, şu Suriyelileri yollayın, aldığımız para yetsin. Yapsınlar işte bir şeyler. Yukarıdaki devletsin, sen cumhurbaşkanısın. Elinden geleni yap. Bizi şu durumdan kurtar. Ben bu arada CHP'liyim. Kazanamadık, kazansaydık iyi olurdu. Kısmetimizde yokmuş.
Peki neden Kılıçdaroğlu kazanamadı? Sizce sebebi neydi?
Dürüst olduğu için. Dürüst olduğu için. Neden? Bilmiyorum, adam zararsız bir adam. İyi bir adam. Sonuna kadar da CHP zaten, o ayrı bir konu. Ölümüne CHP. Ben HDP'ye veriyordum. CHP'ye ittifak yaptılar. CHP'ye desteğimizi veriyoruz. Selahattin Demirtaş'ın asılmasını söylüyorlar. Neyin asılması bu? Türkiye Cumhuriyeti'ndesin. O kanun, sen Irak'ta yaşamıyorsun. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Sen diyorsun ki ne? Asılsın diyorsun. O milletvekili değil mi? Yeri geldin mi? O yerde bir hafta boyunca HDP'nin sözü geçmiyor mu? Geçiyor. Bir hafta HDP konuş demeden AK Partili konuşabiliyor mu? CHP'li konuşabiliyor mu? İYİ Parti konuşabiliyor mu? Hiçbir parti konuşamıyor. İzin vermeden konuşamıyor. Ama gelsen bunu anlatamazsın. Anlatamıyorsun devlete çünkü. Anlasalar, bir barış olsa, bir kardeşlik olsa, bir dostluk olsa. Böyle Türkiye kendi içine düşmanlık yapıyor. Buradan mesela Kılıçdaroğlu diyorlar. Burada bana birkaç tane tanıdık var mesela, AK Parti'ye vermiş. Sen diyor bana vatan hainisin. Kılıçdaroğlu'na veren vatan haini mi? Ben vatan haini miyim? Terörist miyim?
İnsanlar peki neden böyle düşünüyor?
İşte insanların zihniyet. Hele ki bu yaşlılar, şu an zihniyetimiz sıfır. Şu an zihniyet yok. Adamlar ekmek kuyruğunda, su kuyruğunda ya. Ben deprem, bak ben Hatay'a gittim. İskenderun'a gittim, her yere gittim. Ben gördüm orada millete. Millete yardım gelmiyor ama diyorlar yardım geldi diyorlar. Ben ne diyeyim bunlara?
Ben ölenlerimiz de var. Çadır bulamadık. Bulamadık. Aa, arkadaşın ailesi de öldü. Çadır bulamadık. Gerçekten çadır bulamadık. Kızılay aradık. Satabiliriz dedi size. Satabiliriz diyorlar. Ben çadır yaptırmaya kalktım 5 milyar. O çadır olmayınca dışarıda mı kalsınlar? Şimdi diyorlar ya, şimdi Tolumoğlu yağıyor diyorlar ya. Vallahi demek ki kabullenen insanlar devletimiz hangisine yetişsin? Ben de bunu söylüyorum. Dediler ya devletimiz hangisine yetişsin? O kadar yere birden 10 ile birden tolu vurdu. Nasıl yetişsin devlet? Yetişemez o zaman.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığından istifa etmeli mi, etmemeli mi?
Asla. Ederse hakkımı helal etmiyorum Kılıçdaroğlu'na. Sen bırakıp gidersen başkanım hakkımızı sana helal etmiyoruz. O 29 milyon oy, 25 milyon oy, 29 milyon oy sana haram zıkkım olsun istifa edersen. Tek kelimem bu. Sakın istifa etmeyecek, boynunu bükmeyeceksin. Aslan gibi %48 oyunu aldın, aslan gibisin.
İstifa etsin diyenlere ne söylemek istersin? Neden öyle düşünüyorlar? Neden istifa etsin diyorlar?
Ya şimdi diyorlar ki ne 22 yıldır iktidara gelemedi. 22 yıldır iktidara niye gelemedi bu adam? İyi olduğu için. Namuslu olduğu için. O namuslu olursa bir insan haram yemezse iktidara gelemez. Adam bir günden bir güne bağırdığını gördünüz mü? Yok. Adam sakin. Ya adam zaten oturduğu evi biliyorsunuz az çok. Adamın hayatını biliyorsunuz. Adamın hayatı mütevazi bir hayatı var. Ama istifa sakın etmesin. Etmeye de bir şey yok. Kaybettin kaybettin. Yapacak bir şey yok başkanım. Ölümün arkandayız.
Peki istifa ederse yerine kim gelsin istersiniz?
Vallahi istifa etmesin. CHP'nin içinde de var istifa etmesini isteyenler de istifa etmesin. Bak ben burada oyumu kullanacaktım. CHP binasına gittim. Ben kütüğüm İstanbul'daydı. Bildiğim benimle dalga geçti. Ben bunu Ankara'yı da aradım söyledim. Dedim böyle böyle ilgileneceğiz dediler. Benle bildiğin dalga geçti. Sanki bana oradakiler başka partili. Bu şekil bir sistem var. Herkesin içinde bir hain var. Bunun sonumuzu bilmiyorum ben artık ya. Ama hak hukuk olsun. Vatan hepimizin vatanı. Asker hepimizin askeri. Kimse ölmesin. Barış olsun.
Peki belediye seçimlerinde 11 Büyükşehir Belediyesi'ni almıştı Cumhuriyet Halk Partisi. Tekrardan kazanır mı?
Alacak. Fazlasıyla da alacak. İstanbul bizde, Ankara bizde şu an zaten. Başkentler bizde. Kesin alacak. Cumhurbaşkanı olamadı ama alacak seçimleri.
Diğer partilere verdiği milletvekilleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi zaten Yeşil Sol Parti hakkını aldı.
Milletvekilinde hakkını aldı. Fazlasını da hak ediyor Yeşil Sol Parti zaten. Ya zaten bunu başımızdaki de biliyor. Bunu CHP de biliyor. Bunu Kılıçdaroğlu da biliyor. Zaten biz Kürt milleti olmasaydı zaten %48 oy da olmazdı. Ama neden? Biz gerçekten Kılıçdaroğlu'nu kendimize yakın gördük. Adam gibi adam gördük. O özüyle, o sözüyle, o iyi kalpliliğiyle bize güzel geldi. Biz de ona güzel gideriz.
Söylemek istediğim Deva Partisi, Gelecek Partisi, Demokrat Parti, o partilere verilen milletvekilleri hakkında insanların farklı söylemleri var. Hani neden bu kadar milletvekillerini Deva Partisi'ne, işte Gelecek Partisi'ne, %1 bile oyu olmayan partilere verdiniz diye söyleniyor.
Ama şimdi altılı masa kurulmadı mı? Herkes en başta bir anlaşmaları oldu bunların. Anlaşmalarını yaptılar. Tamam, adam
Sizce faydası oldu mu o partilerin demek istiyorum.
faydaları oldu. Bak, Yeşil Sol Parti'yi dememe gerek yok. Biliyorsunuz %20, en az %20 yardım oldu. İyi Parti'nin de bir olmuştur bir %4, %5. Oldu. Faydaları oldu bence.
Diğer küçük partilerden bahsediyorum. %1 alan Saadet Partisi gibi, işte Demokrat Parti gibi.
Şimdi ona bakarsanız adı nedir? Bu birleşti neydi o partinin ismi ya? AK Parti'nin birleştiği vardı ya, Hüda Partisi.
Hüda Partisi, Refah Partisi.
Hüda Partisi de ona bakarsanız 1 milyon oyu mu vardı? O kadar bir oyu vardı. O da büyük bir şey değil. Ama ona da milletvekili çıktı 4 tane. Eski Hizbullah diyorlar. Ama diyorlar terörist değil diyorlar. PKK diyorlar, terörist diyorlar. Bunlar terörist değil, ben anlamadım. Onlar mı terörist, PKK mı terörist? PKK bir terör örgütü olduğunu tamam biliyoruz. PKK'yı da asla tutmam. Ama haksızlığa karşıyım. Ben bu Türkiye'ye askerlik yapıyorum. Vatanıma gidiyorsam, yapıyorsam, buradaki insanlar yapıyorsa ona göre bir de düşünceleri olacak. Ona göre davranacaklar. Mesela ona bakarsanız 4 tane milletvekili çıkardı. 4 tane milletvekili çıkardı. Ben aynen Hüdapar 4 tane milletvekili çıkarmış.
Hüdapar'dan mı bahsediyorsunuz?
Ben düşünüyorum da 4 tane o çıkardıysa bizim taraftakilerin çıkartması da normal ya, dağıtması. Şeyi dağıtması normal bence milletvekillerine.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Sonra artık şu Demirtaş çıksın ya. Artık çıksın.